Tansiyon ölçme zamanı. Hasan Kutluata'nın annesi yüksek tansiyon hastası ve arıcı Kutluata'nın bunun için kendi üretimi olan doğal bir ilacı var.
Saat kaçtı şimdi? Tutmaz anne, tutmaz ye.
Büyük bir kaşık bal.
O da ye.
Kızına da bir kaşık bal yediriyor. Çünkü bu balın bağışıklık sistemini güçlendirdiğine inanıyor.
Etkisi az yediği için tansiyonu az düşürecek. Çok yese çok düşürürdü. Daha fazla yerse komaya sokar.
Ancak Kutluata'nın balı sadece tedavi edici özelliğe sahip değil. Bu bal aynı zamanda halüsinasyon görmeye de yol açıyor. Bu yüzden ona deli bal deniyor. Karadeniz'de yaşayan Kutluata, Türkiye'nin her yerinden, hatta bazen yurt dışından da sipariş alıyor. Ancak bu üretimin bol olduğu anlamına gelmiyor. Arılar bu balı oldukça idareli üretiyor.
Kestane balı, kırmızı kumar çiçeği balı. Kestane balı biraz daha koyu, deli balı biraz daha açık. Burada zaten gözüküyor.
Ve bu bal küresel çapta da bir üne sahip. Hatta iki bin on bir tarihli Sherlock Holmes filminde de konu ediliyor.
Mind even as tenacious and well-trained as your own. It's known locally as mad honey disease.
What's wrong with Gladstone?
Karadeniz kıyılarının muhteşem doğası. Kutluata ve ailesi her gün kovanlarını kontrol etmek için Kaçkarlara çıkıyor. Deli balı yiyenlerde görülen halüsinasyon ya da yerel dilde vızıldatma, Pontus-rododendron denilen orman gülünün çiçeklerinden kaynaklanıyor. Bu bitki esas olarak bu bölgede yetişiyor. Çiçek ve yaprakları zehirlenme veya ölüme yol açabilecek toksit maddeler içeriyor.
Yediğin anda insanı e, gözleri kararıyor. E, yürümede engellilik oluyor. Kulaklar falan yüzde ateş oluyor, kızarıyor. Baş dönmesi oluyor, olur. Tansiyon düşer, nabız düşer.
Deli bal zehirlenmesi bölgedeki doktorların da iyi bildiği bir durum. Her yıl onlarca kişi deli bal zehirlenmesi nedeniyle hastaneye kaldırılıyor.
Yapabiliyor, çift görme de yapabiliyor. Çok ciddi vakalarda kalp krizi yapabiliyor. A V tam blok dediğimiz kalbi durdurma noktasına gelen bloklar yapabiliyor. Ama biz genelde deli balda yüzde yetmiş beş seksen arası bir ortalamayla hastaların genel olarak yirmi dört saat gözlemleyip, e, tansiyonunu toparlayıp, nabzını toparlayıp taburcu edebiliyoruz.
Ama bu bal yasak değil. Arıcı Kutluata için balın faydaları zararlarından çok daha fazla. Kutluata bunun için ağaçlara tırmanıyor. Çünkü arı kovanlarını sadece ağaç tepelerinde bu bölgedeki ayılardan koruyabiliyor. on altı yıl önce Kutluata bir ayının saldırısına uğramış ve mücadeleden zor kurtulmuş.
Sinirlenince üzerime saldırdı. Üzerime saldırınca e, zaten orası şöyle yüksek bir kaçkar. Kaçkarda kaçacak yeri yoktu. E, uçurumdan ayıyla birlikte yirmi metre yükseklikte dereye düştük. Ondan sonra işte boğuşuyoruz böyle ayıyla. Boğuşurken işte bu bunları kesti böyle bu şekilde. Buraları yardı.
Fakat ayı çok yaşlı bir ayı. Bir de o bal, bal tutmuş onu, deli bal, s-, e, sarhoş, hasta ol-, etmiş onu. E, onun için fazla, e, bana saldıramıyordu.
Ayıyla yaşadığı maceradan sonra köylüler Hasan'a Ayıboğan lakabını takmış. Ayılardan dönelim arılara ve deli balın bahsedilen faydalı etkilerine. Bal verdikten on dakika sonra Kutluata annesinin tansiyonunu tekrar ölçüyor.
on iki dokuz.
Kan basıncı yüzde bir oranında düşmüş. Bunu not ediyor. Ama kızı kendini pek iyi hissetmiyor.
Midem bulanıyor. Bir de başım buralarım ağrıyor.
Uyku halım geliyor.
Kutluata kızında görülen yan etkilere karşı ona bir bardak tuzlu ayran veriyor. Sonra da bir başka arı kovanını hazırlıyor. Bal misyonu kaldığı yerden devam ediyor.